Kız ne diyorsun sen? Teyzeme ver onu, teyzeme.
Teyzene verelim de teyzeni sen kaydet.
Teyze, teyzemi kaydettim ben, onun için geldim zaten.
Ay kuzum benim. Maşallah kız maşallah.
Gel kuzum.
Allah'ım
Bak babaya bak, babaya bak, baba.
Bak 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 bak.
Baba bak, baba, baba.
Teyze ne diyorsun? Söyle bir şeyler.
Babaya bir bak.
Söyle, konuş.
Murat bakışına kadar benziyor bunun teyzem hele.
Resim değil bu. Konuş konuş.
Ha, ben gözlerini severim senin, kurban olurum sana.
Kaydediyor.
Eylül. Daha uykusu.
Eylül hala uyuyor.
Eylül daha uyuyor. Onun kalbi uyuyor. Gözü bakıyor da. <laughs>
Ben
Sizin İstanbul'da kim var? Kimle kalıyorsunuz? Başka çocuklar?
İstanbul'daymış. Var çocuklarımın nerede?
Kaç tane çocuğunuz var?
Dün Temel'in yanına gittim ben.
Üç tane işte, ikisi orada, birisi kız da dışarıda.
kime?
Te Koçsar'a.
İkisi orada İstanbul'da yani.
Ha, ee?
Oğlan mı ikisi?
Oradaydım. Konuştuk.
Hmm.
Orada, burada olduğunu oradan öğrendim.
Hmm, e, var mı gelin, torun?
Ha.
Var.
İkisi de evli mi?
Evli hepsi evli.
Öyle mi? Sizin memleket
Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
neresi?
Hoş geldin. Çorumluyuz biz.
Nasılsın?
Çorumlusun ha, o
İyiyim Allah'a şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Eyvallah, biz de ne yapalım.
hemşeriymişiz canım, yabancı değil.
Teyzemi görelim dedik de.
Biz de Koçhisar, Aksaray, Ankara, neresi sayarsan.
Ha. Öyle işte.
Kaynasıymış bu.
Neresi sayarsan işte.
Gelin nerede? Gelin yok. <laughs>
Gelin tatilde.
Gelinin sadece ismi var, kendi yok.
Annesi burada. Annesine sor.
Gelinle gerek geçen sene ben konuştum canım.
Ablası elleme, ablası elleme, ablası açıyor, gıdıklıyor.
Çok sana yakın yani şey bir insanlar.
Ablası, ablası bir dur hele.
Hemen şey yapan birisi.
Teyzeme ne kadar çok benziyorsun.
Ablası
Ne?
Gidecek.
Teyzeme ne kadar benziyor?
Bakışı bile.
Ha?
babasına
Gel.
Anama dedim ya, ana Fadime'yi getirdim diye.
Hareketliliği, bakışı bir saniye durmuyor yerinde.
Gel.
Ama Murat bir eksiği var onun. Ay, adını koyacakmışım, tam Fadime olurmuş. <laughs> Adında yanlışlık olmuş bunun.
Dedim ben ama.
Düşürün, düşürün.
Koy, ben gittiğimde koymuşlar.
Adında yanlışlık olmuş.
Dediler de.
<laughs> Değilse kendi hep şey, teyze.
Teyzeme çok benziyor.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Bak Eylül.
Niye teyze, köye gidecek mi?
Tabii.
Ne zaman?
Perşembe günü gideyim diyeyim Allah'ın izniyle.
Teyzen köy bitti gayrı. Teyzen köyde değil.
Yani işte onu soruyorum. Ne işin var köyde?
Ha, koya değil, koya değil.
Ha.
Yok canım, koya değil.
Nereye gideceksin? Koçsar'a.
Koçhisar'da da değil şimdi. Teyzen Seyitşehir'de, Konya'da. Evin oraya taşıdık.
Ne zaman?
Ne zaman taşındı yani?
Ramazan hemen Kurban Bayramı'ndan evvel gittim ben
Kurban.
İyi oyuncak varmış.
oraya.
Ha. Ben Ethem'in üstünde bile diye biliyordum.
Yok.
Muammer'in yanında şimdi.
Şimdi Muammer mi?
Bununla mı oynayacaksın
Muammer'in.
Muammer ne yapıyor?
sen?
İyi o da.
Çalışıyor hastanede, Aşırı
Aşırı İstanbul'da mı?
Ha.
İstanbul'da.
Gidince arayacağım zaten.
Dinde görüşürsünüz inşallah.
Bak kafasına vuruyorlar.
Gidince arayacağım da.
Gelin
O da buraya gelecek ama.
Ne zaman?
daha haftaya gelecek şimdi.
Haftaya mı gelecek? Bu hafta sonu mu, bir hafta sonu mu bilmiyorum.
Yok ben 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 pazar günü uçuyorum ya.
Elin.
Öyle mi? Ha, o zaman görüşürsünüz.
Bu pazar.
Hanımı burada da, çocukla, çocuklarla hanım burada. Kendi orada.
Onları vermiyorsa atar be. Kafasına vuracak.
Gördüğün gibi herkes bir yere gitti.
Değil mi? Ne kadar çok dağıldı, değil mi?
Vallahi herkes bir yere.
Düşün, herkes bir yerde.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Nuri Zehra'gil arayı ne diyor?
Zehra ile görüşüyoruz sürekli.
Ha.
Ya şunları çıkartma bak. Bunlara bak.
İyi, o da yakında buraya gelecek.
Ümit'le.
İnşallah düğüne gel.
Ümidi hiç anmayın bana.
Onlar bunları boyuyor.
Öyle mi?
Ümit bana hiç anmayın.
Olur insan.
Hmm.
İnsanlar böyle işte.
Teyzem.
İstanbul'un siz neresinde oturuyorsunuz?
Bak
Çekmeköy'deyiz.
Çekmeköy, şey, Avrupa yakası mı?
Teyze doktora falan gidiyorsun değil mi sürekli?
Anadolu yakası mı?
Anadolu yakası.
Var mı bir sıkıntı?
Anadolu yakasındasınız. He.
Yok şimdi şimdi.
Kardeşim Avrupa yakasında.
Abisi
Neresi?
Onlar şeyde.
yanına da geldi elbise.
Bu biraz kaydetsin de kalsın bende.
Bir şehir var ya.
Bu ara sıra seyredin.
E?
Sen biraz konuş da bu biraz kaydetsin.
Yeni kurulan bir yerde neydi kız?
Beylikdüzü mü?
Ben seyrederim ara sıra bunu.
<laughs>
Beylikdüzü mü? Yok.
Beylikdüzü.
Başakşehir mi?
Yeni.
Başak.
Başakşehir. Ha ha Başakşehir'de.
Anlat yani bir şeyler biraz.
Tam girişinde.
Seni görünce dayanamadım.
Dur bir dur.
Ha.
Başakşehir'in ilk şeyinde, etapta.
Canın sağ olsun kuzum. Bu kadar gördüm ya yeter.
Şeye yakın. Şey ya, onun altında bir mahalle var.
Hep aklımda da gelemiyorum.
Hani geçen sene sel bastı var.
Yol çok uzak.
Tabii.
Abisi geldi
Altınşehir
Bayağı uzak.
sana
var o tarafta işte. Altınşehir var.
Uçakla on saat uçuyorsun gelmek için.
Şey, Şahintepe var.
Seni çok sevdi.
Ondan aşağıda bir şu sel bastığı yer var ya, iş yerleri çok fazla ya orası.
Hoş geldiniz.
O da oralarda işte.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bak bana.
Hı hı. Muammer'in kızı işte.
Maşallah.
Küçük kızı daha bu.
Ablası ağlatma ablası.
Yere düştü.
Yok, oturdu oğlum.
Benim şunu bir çeker misin? Neyi?
Eylül. Eylül.
Sustu.
O çocuklarla oynuyor, şey yapmaz ya.
Oynuyor da işte. Ben teyzemin yanına gitsin istiyorum da biraz teyzemle göreyim falan.
Gel. Oo, sen ne tatlı kızmışsın.
Maşallah kız pek tatlı kız.
Kızmışsın böyle. Bak şurada anneanne varmış.
<laughs>
Kesin anneanne.
Zehra'nın kızı neye bu kadar benzemiyor? <laughs> Ha, o babasına
Zehra'nın kızı babasına benziyor.
Anneanneymiş bak.
esmerdir değil mi?
Saçı, gözü, her şey babasına benziyor.
He. Ama bu yok, tam teyzem. Ne kadar çok benziyor, Allah Allah.
Hareketliliği de o.
İzin ne kadar senin Allah izin versin.
Öyle mi?
Pazar günü gidiyorum teyze.
Ha.
Önümüzdeki pazar günü uçacağım geriye.
Canın sağ olsun,
Az mıydı izinin?
on
hayırlı gitmek
İzin mi
beş gün.
nasip.
azdı? on beş gün. Ama gelin orada kalınca da huzursuz oldu.
İşte.
Nasıl yapamaz, evin gördüm yeter.
Hmm. Bir de bebek gelince daha bir gerisi
Dün oradaydım.
Ha.
huzursuz olmuştu.
O da iyice yaşlandı artık.
Evet.
Kim?
Ebem.
Ha, Nazlı karı mı?
Eşeği de gördü.
Yok.
Ha.
O köydedir ya biz.
Niye?
Gitmedim açıkçası.
He, hayırlısı olsun.
Köye mi hiç gitmedin? Şeye mi gitmedin?
Yok hiç Hamliye gitmiş de Demir'e
Demirçiliğe gitmedim.
Niye?
Demirci'ye gitmiş.
Vasıta olmayın.